Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Karanlığın evlatları cinler. Bütün dinlerce farklı yollardan varlığı kabul edilen bu karanlık varlıklarla ilgili dikkatinizi çekecek 18 bilgiyi sizler için derledik. Şimdiden uyaralım. Konuda hassas olanlar izlemesin.
يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
1. Gece 02 ve 04 saatleri arasında karanlığın evlatları en güçlü hallerinde olurlar. Asla bu saatlerde onları kızdırmayın. 2. Cin düğünleri yatsı ezanı ile başlar, sabah ezanı ile biter. 3. Cinler gündüzleri uyur, gece yarısından sonra evin içinde dönerek dolaşırlar. Bir an başınız dönüyorsa ya da perde kımıldarsa sebebi bu olabilir. 4. Gece dişlerimizin arasında kalan yemek artıklarını behnilem cini yer. 5. Cinler yatsı ezanı okunana kadar kilitli kalır, yatsı ezanından sonra serbest kalırlar. Bir eve yaklaşık 90 cin girer. 6. Kedilerin göz perdesi açıktır ve cinleri görebilirler. Bu yüzden kedilerin bir noktaya odaklandıklarını görürüz. 7. Geceleri aynada yüzünüzü şekillendirirseniz cinler de sizinle oynamaya başlar ve görme şansınız olur. 8. Bazen mezarlıklarda meyve ağaçları görürsünüz, bu cinlerin ölüleri rahat bırakması içindir. 9. Nazar boncuğu 1500 kilometre ötedeki cinleri bile evinize musallat eder. 10. Tırnak yeme alışkanlığı olanlar bir hafta boyunca Felak suresini okuyun. Felak suresi yanınızdaki cinleri yakacaktır. 11. Dişi cinler çirkindirler. Bu yüzden güzel kızları kıskanırlar ve musallat olurlar. 12.
Sürekli şanssız olan insanlar. Yaptığı işi beceremeyen kişiler, Yakaza kabilesinden Alucra cini tarafından takip edilir. 13. Her besmele çektiğimizde Müslüman cinler güler ve bize sarılır. 14. Cinler sabahları en çok yılan, akşamları ise çoğunlukla kedi kılığına girerler. 15. Fırça tarak ile saçlarınızı taradıktan sonra, fırçada kalan saçları temizleyin. Cinlere yuva hazırlamayın. 16. Gereksiz yere evde mum yakmayın. Cinler mum yakılan evde sohbet olduğunu düşünür ve evinize gelirler. 17. Gece 3'ten sonra cinleri düşünmek veya onlardan bahsetmek iyi değildir. Bir nevi onları çağırırsınız. 18. Cinler en çok kızlara musallat olur çünkü kızlar duygularıyla hareket ederler.